Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Sayın Erdoğan andımızın hangi cümlesinden rahatsızdır? Çıkıp milletin önüne bunu açıklasın. Çıksın açıklasın. Bekliyoruz bunu. Andımızı kim kaldırdı? Cumhur İttifakı kaldırdı. Eğer Sayın Bahçeli Erdoğan'ı değil de Danıştay'ı muhatap alıyorsa muhatap aldığı yer yanlıştır. Danıştay'a hakimi tayin eden kim? Erdoğan. Bir partinin genel başkanı. Oradaki kumpası ayarlayan kim? Erdoğan. E sen kalkmışsın Erdoğan'ı değil, efendim Danıştay'ı suçluyorsun. Muhatap alacaksan Erdoğan'ı muhatap alacaksın. Eğer andımızın okunmasını istiyorsan tekrar bizim gibi, Cumhuriyet Halk Partisi gibi andımızın okunmasını istiyorsan yapacağın çok basit bir şey var. Açarsın Erdoğan'a telefon, dersin ki kardeşim bu ant okunmadan kusura bakma biz bir daha bir araya gelemeyiz. Neden? Ben ülkemi seviyorum, bayrağımı seviyorum, andımın okunmasını istiyorum. Yapar mı? Göreceğiz. Göreceğiz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.